Merhaba, ben Etik Yem'den veteriner hekim Burak Mudarasız.
Ben veteriner hekim Necati Gürelli.
Bugün sizlere ineklerde görülen timpani, yani işkembede gaz birikmesi hastalığından bahsedeceğiz. Bu konu hakkında neler bilgi verebilirsiniz Necati Bey?
Fermentasyon gazlarının fazla oluşmasından sonra hayvan işkembesindeki gazı dışarıya atamaz ve bunun sonucunda şişkinlik, yani gaz birikmesi olur. Alınan gıdalara bağlı olarak da rumende aşırı miktarda köpüklü bir gaz oluşumu gözlenir ve hayvan bunu köpüklü olduğu için dışarı atamaz. Şimdi bu nasıl oluşur? Özellikle kolay hazmolabilir karbonhidrat ve protein bakımından zengin yemlerle beslenen hayvanlarda hububat taneleri, şeker pancarı posası, çiçeklenme öncesi yonca, özellikle çiçeklenme öncesi yoncada daha çok gözüküyor. Meyve sebze artıklarında daha çok gözüküyor. Kızışmış yeşil otlarda verilen rasyonun dengeli olmaması, yani kaba yemin eksik verilmesi. Yani özetle şunu söyleyebiliriz. Hayvandan daha fazla süt verimi elde etmek için konsantre yemi fazla veriyorlar. Kaliteli kuru kaba yemi eksik veriyorlar. Hayvan meraya çıktığı zaman şekilleniyor. Özellikle şeker pancarı posası gibi endüstri artık yemlerin verilmesinden sonucunda meydana geliyor. Hayvan fazlaca su içmesi sayılabilir. Ayrıca rasyonda tampon maddelerin az bulunmasından timpani şekillenebiliyor.
Öncelikle şunu ayırmak gerekiyor. Primer ve sekonder ikiye ayrılıyor. Sekonder timpani dediğimiz şey geçişin engellendiği, yani tıkan naylon gibi ya da meyve gibi, yani meyve derken meyvenin bütün halinde portakal, elma gibi şeylerin ya da naylon gibi geçişin işkembe ve mide sistemindeki geçişin engelli durumlarda serbest gaz oluşur. Bu sekonder timpani, bununla primer timpani ayırmak gerekiyor. Primer timpani de o zaman bizim ana olarak kabaca söyleyebileceğimiz kaba yemin düzgün zamanında verilmemesi, yani kurutulmaması ve biçim zamanının istenilen zamanda olmaması. Ayrıca de yemleme esnasında önce kaba yemin sonra konsantre yemin ayrı ayrı verilmesi ya da önce konsantre yemin verip sonra kaba yemin alması gibi düzensiz bir işkembe florasının oluştuğu durumlarda bizde bu timpani hastalığı şekilleniyor. Peki bunun önüne nasıl geçebiliriz?
Birincisi, tarlada biçtiğimiz otları birazcık kurutmamız gerekiyor. Güneşte dinlendirmemiz gerekiyor. İkincisi, hayvana yeterli miktarda kaliteli kuru kaba yem vermemiz gerekiyor. Yapabiliyorsak, imkanımız varsa olması gereken şeyi söylüyorum. Konsantre yem, hayvanların bir rasyonunu, bir günlük rasyonunu konsantre ve kaba yem olaraktan karışım haline vermemiz gerekiyor. Yani ilk önce konsantre yem sonra kaba yem olarak vermememiz gerekiyor. Endüstri ürün artı ürünlerini verirken de aşırıya kaçmamak gerekiyor. Yani dengeli bir şekilde vermek gerekiyor. Gerekirse, yani eğer risk teşkil eden bir yem maddesi verilecekse bile rasyona ilave olaraktan tamponlayıcı maddeler katılması gerekiyor.
Yani biz hayvan beslediğimiz dönemlerde yeri geldiği zaman daha ekonomik olsun diye endüstri artığı, yani meyve posası olur, bira posası olur gibi, yani arpa posası diyebilirim gibi kaba yemleri işletmemizde kullanıyoruz daha ekonomik olması açısından. Bunu kullanırken de bazı şeylere dikkat etmemiz gerekiyor. Hayvanın işkembesindeki florayı, yani bakterileri korumamız gerekiyor. Ve bunun için de çiftliğinize özel hazırlanmış, o anki kaba yemimize göre dengelenmiş etik yem ile kaliteli ve düzgün ve dengeli besleyerekten bu hastalığına geçebilirsiniz. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.